Ar arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile Survivor'ını oynuyoruz. Az önce dondu. Tekrar girdim. Kayıt donmuş olmamış abi. Şarkılı yapacaktım. Olmadı. Ben de şarkısız, şarkısız yapayım dedim abi. Şu an silahsız yani e, bakın mermisi talent yapıyoruz. Mermisi az talent. Abi mermisi az talent. Yani demek istediğim silah alıyorsunuz da mermi at yüze kadar. Mermi yüze kadar alıyor. yüz bile yüzden az abi. Yüzden az olabilir. Çünkü tadı kaçmaz. Tadı, ay, tadı katar. Kaçar. Seviye hatırlayalım. Daha yeni gelmiş galiba bu şey. Yok. Abi çanta bulmam lazım. Şansa bak lan. Ama bu küçük. Zaten bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz bence. Zaten çok az mermili silah alacağız. Zaten bu evde hiçbir şey yok anasını satayım. Mermisiz, silahsız bir gün. Bakın böyle. otuzluk böyle. Böyle otuzluk. El bombasıyla de bununla ben böyle vakit geçiririm artık abi. Biri yok. Hiç kimse yok. altmış bir kişi kalmış. Ve alan bana doğru geliyor galiba. Aynen. Şimdi buraya sonra gidiyorum. Lan yanlış yer. Heh, oraya gidiyorum. Oradan böyle silah falan bulacağım abi. Oradan bulurum ben. Bir de adamlar diye bakayım, kontrol edeyim. Oradan geçmeyeceğim. Bazenleri kendi tuzağımı ben yıkamıyorum. Ha iyi ki bak gitmemişim oradan. Herkes gruptan yazıyor amına koyayım ya. Dur dur. Enerji yükle.
Kimse yok. Tamam. Güzel, bunları ben buradan böyle silah falan bulurum. Bulmaya çalışamıyorum. Zor buluruz diye düşünüyorum. Aynen. Efsane zor buluruz. Vallahi zor. Aha. Ana. Kaç. Buraya gir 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 gir. Sis bombası. En sevdiğim bir sis bombası atayım. Koş. Koş anam koş. Anam. Bundan silah alırım ama. Onun silahını bundan alırım. Adam nerede? Bot lan bu. Bot mu? Aynen bot. İşte bu. Burada da vardı. Bak sen bu kadar aldım. Yeter bana. Sen burada kal. Tövbe estağfurullah. Burada kalırım biraz. Hadi yok ya. Koş! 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 Anam, sen benim korkuyorum lan. Bir de tam üstüme geliyormuş. Tövbe. Ya yine mi? Lan. Koş. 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 Bu eve koş. Yüze kadar silah seçeceğim. Seviye atlamaya tamam tamam tamam. Seviye iki çanta var. Bak bu güzel. Sevdim bunu. Bunu bitti. O silahı seviyorum zaten. Tek gidiyor. Eskiden bir mermiyle öldürüyorduk lan. Hoppa. Tamam seni alacağım. İlk ben şey buraya bak, buralara bakayım. Alacağım seni Tofaş, bekle burada.
Diğer evlere. Bununla gideceğim ben. Bir de biri gelir falan. Kafasına bak. Kafa. Kafam zehir gibi. otuz sekiz kişi kalmış. Var ya. Vallahi otuz sekiz kişi kalmış. Ne yapacağım oğlum? Tamam. Bu sefer en ağır silahlarla yapayım ya. En ağır, en kötü silahlarla bir. Dur. Adam daha nerede? Onu söyleyeyim. Adam ta ebesinin nikahından bunu koyayım. Ya abi ya. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Yine böyle videoların gelmesini istiyorsanız on bin like atın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve Instagram'ımı Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Ve benim adım burada yazıyor zaten. Osman Kral yüz otuz dört. Yamat'ın şeyini de göstereyim. Nerede lan? Nerede lan? Bak. Yamat'ın da şeyi bu. Gelip biz de şey yapabilirsiniz. Bize bizi bilet atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi öpüyorum. Yarınki bugünkü videoda görüşürüz. Yeni video gelecek. Kaçırmayın ha. Sakınlıkla kaçırmayın. Ve Madre böyle şeyde gelecek. Size buradan göstereyim met metro şeyini. Bakın böyle şeyler var. Metro öyle şeyleri de gelecek abi. Merak etmeyin. Öyle böyle böyle satıyorum mesela. Satıyorsunuz abi. E, aldıklarınızın şeylerini satın. Para kazanıyorsunuz. üç bin like. Bak para kazandım mesela, gördünüz mü abi? Tanesi aldım. Hmm. Altısını sattım mesela. Dört tane kaldı. Bunu da buraya giriyorum. Hmm. Birini satıyorum.
Neden böyle şey yapalım? Böyle. Şimdi şeylere giriyoruz. Öyle filan. Bakın. Bunu sattım. Bakın diyor. Buradan her şeyi alabilirsiniz. Böyle bir şeydir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.